Tek bir harekette sıkıca tutmak istiyorsan kopar gitsin.
Ha! Ha!
İşte dostum, bu bir kara kuşak hareketi.
Bir ineğe sataşmanın kötü yanı ne biliyor musun? Hiçbir şey.
Siz iki ucube burada ne yapıyorsunuz?
Çok özel bir promosyon yapıyoruz. Çok özel bir grup müşterimize bedava masaj.
Evet, öğretmenler, askerler, buz patencileri, kabadayılar ve kötü ustalar.
Evet, ben bir buz patenciyim. Ve kötü bir usta.
Evet, sakin olun, gevşeyin ve ne duyarsanız duyun, aşağı bakmaya devam edin.
Hey, bu vuruş sesi de ne?
Ah! Bu kapına vuran sakinleşmenin sesi. Hadi bakalım. Onu içeri al canım.
Ah.
Teşekkürler Sifert.
Hey, bu ezik oyunumuzu oynuyor.
Ne oldu şimdi burada? <laughs>
En yüksek skor için 5 Çin daha.
No!
Kazandın. Yeni en yüksek skor. Dileğin nedir sensei?
Her şey eski haline dönsün istiyorum.
Jerry. Hey Jerry. Jerry. Jerry.
Hayır, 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 lütfen yapma.
Kalk dostum.
Dur. Ha, dur, dur, dur. Jack'in resmi duvarda. Ha, kara kuşak değilim. Ve Milton, saçın öyle berbat değil. Berbat ama daha farklı şekilde. <laughs> Yani evdeyim.
Jerry, Jerry sakin ol.
Evet, biraz baygın kaldın o kadar.
Ve neden benim saçlarım berbatmış?